Önümüze gelen fikstürü oynayacağız. Geçen seneki gibi bütün maçlarımızı kazanmaya çalışacağız. Yani ligin başından sonuna kadar oynayacağımız bütün maçları, 36 maçı da kazanmaya çalışacağız. Geçen sene önemli rekorlar kırdık. Bu rekorları devam ettirip tekrar bir şampiyonluk, 25. şampiyonluğa ulaşmak istiyoruz. Bu da ilk maçımızdı. Yani geçen seneye göre daha az kısa bir sürede bu ilk maça çıktık. Burada da dediğim gibi çok az süreler de vardı. 45'te yine değişiklikler yaptık. Devamında değişiklikler yaptık. Bu maçların benim açımdan tabii ki yani iyi futbol, oyuncu görme, oyuncunun performansını yükseltme ve sezonu hazırlama anlamında çok büyük önemi var. Öbür türlü yenseniz de aynı duyguları hissediyorsunuz, yenilseniz de aynı duyguları hissediyorsunuz. O yüzden buralara çok takılmıyorum ama dediğim gibi iyi futbol, iyi oyun, istekli oyun. Galatasaray'ın hedefi neyse, oyun olarak hedefi neyse bugün maçın sonuna kadar bence onu ortaya koyduk. Oyun hedefimizi ortaya koyduk. Oyun olarak da bence Galatasaray markasına yakışır bir oyun ortaya koyduk. Bundan sonraki maçlar daha da yükselerek devam edeceğiz. İkinci kamp bizim için çok daha önemli olacak. Oradaki iki maçımız daha sonra da herhalde büyük ihtimalle Süper Kupa'nın tam tarihi açıklanmadı ama sezon öncesi oynanacak. Sezon ancak açıklandı mı? Ne zaman? Bugün mü açıklandı? Olimpiyat stadıysa Allah kolaylık versin hepimize. Siz görüyor musunuz Olimpiyat stadında maçları? <laughs> Herkese birer dürbün o zaman. Hediye alıp ben sağ kenarında sahaya gidip gelene kadar arada bir dakika geçiyor. Bazen geri dönerken bakıyorum bir pozisyon geçmiş, başka pozisyon başlıyor. O yüzden ben çok istemiyordum ama herhalde en kolaya gelen yer Olimpiyat Stadı. Beşiktaş'ın da isteği Olimpiyat Stadı'ydı. Ben çok istemedim ama Beşiktaş'tan bu istek gelmişti. Orayı seçmişler, hayırlısı olsun. 3 Ağustos başlayacağız. Hayırlısıyla dediğim gibi iki takım da iki tane iyi takım, iki tane büyük takım ve kadro olarak çok önemli iki takım burada da bir araya gelecek. Bizim için de tabii ki şu andaki hazırlık hedefi Süper Kupa maçı. Tekrar bir kupa kazanmak istiyoruz. Yabancı VAR hakemi geldikten sonra aslında biraz daha tansiyon düştü. Ligde, ülkede tansiyon çok fazla düştü. Ama bunun yanında baktığımızda yani Türk hakemlerine tabii ki çok fazla güvenmemiz gerekiyor. Aynı hataları yabancı hakemler yaptığında kimsenin sesi çıkmadı ama Türk hakemler yaptığında birçok kişinin sesi yükseldi. Farklı şeyler aradık. O yüzden yani şu anki ortam, son görünen ortam var, yabancı VAR hakemlerinin ülkedeki tansiyonu düşürdüğü ve bu şekilde devam etmesi gerektiği gibi benim de görüşüm bu yönde.